Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün Manisa Obasya'dayız tekrardan. Bütün Manisa'daki haber kanalları, ulusal haber, yerel haber kanalları, gazeteciler, herkes burada. yirmi kişilik bir organizasyon içindeyiz. Bugün buranın haberlerini yapacağız, tanıtımlarını yapacağız tekrardan. İzlemede kalın, takip edin.
Ee, Obasya kıl çadırları ile ilgili bilgi alalım. Genel bir bilgi alalım. Sonra diğer sorulara geçelim.
Obasya e, kıl çadırlarımız dış olarak oba çadırıdır. Özelliği kıl çadırdan olmasıdır. E, Bunun içinde buzdolabımız, televizyonumuz, klimamız, e, double yatağımız ve açılabilir çekyatımız mevcut. Denebileceğiniz şekilde tasarlanmış bir odamızdır. Obasya'ya özeldir.
Ee, yaz ve kış mevsimlerinde çadırla ilgili havalandırma sistemi, soğutma, bu tür konularda müşterileriniz rahat edecekler mi?
Tabii ki de yazları zaten e, klimamız mevcut. Bir de e, kıl çadırlarımızın özelliği yazları serin olması, kışın da sıcak olmasıdır. Bunun haricinde çadırımızın en büyük özelliği Türkmen kültürü ve Yörük kültüründe e, çadır ortamında yaşayan kişilerde çadırlarımızın tepesi açıktır. Çünkü insanlarımız o dönemde aydınlığı anlamak için ilk odadan çıkmadan önce gökyüzünü görmek istiyorlarmış ve gökyüzünden gelen ışığın yansımasıyla sabah olduğunu anlıyorlarmış. Bu kültür hiç bozulmamış ve bu çadırımızın da en büyük özelliği tepesinde bir e, havalandırma boşluğu var, bir ışık boşluğu var. Sabah uyandığımız zaman keyifli bir şekilde gökyüzünü görüp veya yağmur e, yağdığı zaman o yağmur damlalarının tepeye damladığını görebiliyoruz.
Evet. Peki e, konaklama şartları ile ilgili e, bilgileri verebilir misiniz? Bir de e, şartlarında içerisinde yemek, kahvaltı var mı?
Çadırlarımız e, üç kişiliktir ama iki kişiye kadar e, sadece oda fiyatımız bin lira. Üçüncü kişi eklendiği zaman sadece iki yüz lira yatak ücreti alıyoruz. Kahvaltı dahil oda ücreti bin üç yüz T L ödüyorlar. Bunun haricinde alakart restorantımız var. Obasya'ya ait. Restorantan herhangi bir öğlen yemeği veya akşam yemeği talep ettikleri zaman ekstra ücrete tabi koyuluyor.
E, farz edin ki e, burada konaklamıyorlar ama dışarıdan müşteri olarak geldiler, günübirlik müşteri olarak geldiler. O konuda da bize şartlar hakkında bilgi verebilir misiniz?
Dışarıdan gelen müşterilerimize tabii ki merak ediyorlar oba çadırlarını. Örnek çadırımızı gösteriyoruz, tasarımını gösteriyoruz. Gelen misafirlerimiz genelde kahvaltıya geliyorlar. Dışarıdan otelde kalmalarına gerek kalmadan sadece kahvaltı için gelebilirler, öğlen yemeği için gelebilirler, akşam yemeği için gelebilirler. Alakart restorantımızda ızgara çeşitlerimiz mevcut, tüm mezelerimiz mevcut. Dışarıdan da geldikleri zaman otelde kalmadan da bu hizmetimizden faydalanabilirler.
Sanıyorum ki Manisa'nın alkollü hizmet veren işletmelerinden bir tanesi, değil mi?
Evet, evet.
Biraz da o konuda bilgi alalım.
Ve Turizm Bakanlığı denetimli alakart restorantımızda alkol servisimiz var. Bütün alkol çeşitleri de mevcuttur. E, bunun haricinde e, hafta sonu güzelliği için bir keyifli bir vakit geçirmek için de her cuma ve cumartesi canlı müzik eşliğimiz vardır. Bunun haricinde dışarıdan e, misafirlerimiz için ilerleyen günlerdeki projelerimizden bir tanesi de kendin pişir, kendin ye olacak. Kendi mangallarını kendileri yakacaklar. Etlerini biz tedarik edeceğiz ve burada kendin ye, kendin pişir kültürünü de devreye sokmuş olacağız.
Ulaşım hakkında bilgi verin bize. Yani Manisa'ya gelip de Obasya'ya gelmek isteyen e, yerli ya, turist, yabancı turist veya burayı bilmeyenler nasıl gelsinler buraya?
Obasya, Manisa Yunus Emre ilçesine bağlı Ortaköy'de bulunuyor. E, gelmek isteyenler e, Google haritalardan da Manisa Obasya dediği zaman Google Maps'tan burayı kolaylıkla bulabilirler. Artı internet sitemiz ve sosyal medyalarımızda adreslerimiz ve adres tariflerimiz mevcut. Bize kolaylıkla ulaşabilirler.
Manisa Celal Bayar Üniversitesi kampüsünden tarif edersiniz.
Mesela devam ettiğimizde sürekli sağ yolu takip edecekler ve ortalama yirmi iki kilometre sonra e, Ortaköy'de Yunus Park tesisi var. Mesire alanı. Mesire alanından altı yüz metre ileride sağda tabelamız var. Obasya Kırsal Dinlenme Tesisleri diye. Bu tabeladan e, sağa dönüldüğü zaman yolun sonunda bizim bu tesislerimizi kavuşabilecekler.
Osman Bey, e, kaç yıllığına kiraladınız işletmeciliğini?
Obasya'yı beş yıllığına kiraladım. Tabii ki de Obasya için mücadelemizi yapacağız. Bu kültürü koruyarak bu projelere devam edeceğiz. Sağlığımız, saatimiz yerinde oldukça beş yıllığına kiraladım ama beş yılda kesmek istemiyorum. Yapabildiğim kadar, güzelleştirebildiğim kadar, sağlığımızdan ödün vermemediğimiz kadarıyla Osman Dinç olarak da Obasya'nın işletmesi olarak devam etmek.
Teşekkür ederim. Bununla ilgili bilgi verebilir misiniz? Ne işler yapıyorsunuz orada?
Evet, diğer şirketim Meva Blue danışmanlık şirketimiz var. E, bu şirketimiz tamamıyla e, alternatif tıp üzerinden gidiyor. Kendim Ege, Ekonomi Üniversitesi mezunuyum, fizyoterapi bölümünden. İlgi alanlarım ve meslek alanlarım bilinçaltı, hipnoterapi, biyoenerji, aile dizilimi, astroloji. Bunlarla ilgili de zaten Obasya bulunmaz bir değer, otantik alanıyla, doğal enerjisiyle. Meva Blue ile Obasya'yı birleştirdik. Buraya gelen misafirlerimizin atlatamadığı travmalar, bilinçaltına yerleşmiş negatif olaylar ve fizyoterapi anlamında manuel terapimizle beraber e, hacamat hizmetimiz de burada mevcut. Obasya ile Meva Blue'yu bir nevi birleştirdik. Hem doğanın içinden hem de bizim alanımızla ilgili tam bir proje alanına oturtturduk. Burada daha verimli olacağımızı düşünüyoruz. İstanbul ve Ankara'da da yurt dışına çalışmakta olan iki şirketimiz daha var. Obasya'yı da Türkiye'nin bir şifa merkezi olarak artık herkesin dilinde söylenmesini, herkese bir şifa alanında yardım ettiğimizi burada kanıtlamaya çalışacağız. Projelerimin arasında da haftaya bir şifa grubumuz olacak. Sosyal medyalarımızı takip edip bu şifa grubu ile ilgili bilgilendirmeleri de alabilirsiniz. Önce internet sitemizi söyleyeyim. w w w nokta meva blue nokta com. Instagram adresimiz meva blue official adresinden de bizlere ulaşabilirler, takip edebilirler. Obasya Turizm'i de Instagram hesabından takip edebilirler. Meva Blue'da paylaştığımız her şeyi Obasya Turizm'de de paylaşabiliyoruz. Teşekkür ederim.